Yunanistan'ın belki taleplerine de burada bir parantez açmak gerekecek. 12 mil hep iddia ediliyor, hep dillendiriliyor Yunanistan tarafından. Bunun hayata geçmesi durumunda aslında görmüş olduğumuz Ege'nin güneyi, güneybatısındaki alanların neredeyse tamamının Yunanistan hakimiyetine girmesi söz konusu olacak. Fakat Türkiye hep bunun bir hakkaniyete ve uluslararası hukuka uygun olmadığını ifade ediyor.
Evet, bu ciddi bir mesele. Yani o yüzden Türkiye ciddi anlamda itiraz ediyor. Yunanistan 6 milden öteye genişletmiş değil şu aşamaya kadar. Bu ciddi bir sorun. Eğer öyle bir şey yaparsa Yunanistan, o kadar ciddi bir hakkaniyetsizlik ortaya çıkacak ki Türkiye Ege Denizi'nden neredeyse hiçbir şekilde yararlanamaz hale gelmiş olacak.
Son bir sorumu sorarak bitireyim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için de bir mekansal planlama söz konusu olabilir mi önümüzdeki süreçte?
Evet, aslında Rum kesimi geçen yıl deniz mekansal planlama adı altında bir çalışma yapıp yayınladı bu. Tabii Türkiye'nin şu gördüğümüz kıta sahanlığı talebiyle çelişen, çatışan bir şeydi, bir ilandı. Türkiye buna itiraz etti tabii ki. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de itiraz etti. Şu an bildiğimiz kadarıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de böyle bir çalışma yapmak istiyor.
Evet.
Ve yani DEHUKAM'ın destek vereceği bir çalışma da bu olacak.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza konuk olduğunuz için. DEHUKAM araştırmacısı Profesör Doktor Yücel Acar'la birlikte deniz yetki alanlarını da aslında içeren mekansal planlama haritasına dair çalışmaları konuştuk.